Merhaba, ben Çağlar Uzunali, otuz üçün C E O'suyum. Bu yılın başında siz spora gidemiyorsanız sporu ayağınıza getirelim diyerek canlı yayın spor dersleriyle otuz üçü kurduk. Neden otuz üç? Çünkü günde otuz üç dakikanızı ayırarak fit olabilirsiniz. O yüzden markamızda da otuz üç adını kullandık. otuz üçte ne yapıyoruz? Canlı ve kişiselleştirilmiş spor dersleriyle fitness'ı herkes için ulaşılabilir hale getirmeyi planlıyoruz. Nasıl dersek, ayda yüz yirmi tane canlı dersimiz var. Burada canlı ders kısmı kritik çünkü insanlar canlı olmasını istiyor. Bir tekrar daha önce kaydedilmiş bir şeyi seyretmek istemiyorlar. Derslerimiz kişiselleştirilmiş. Hocalarımızla başta hedefinize göre görüşme yapıyorsunuz. İşte yağ yakmak mı istiyorsunuz, esneme mi yapmak istiyorsunuz? Ona göre bir program oluşturuyoruz. altı kategoride pilatesten yogaya, yağ yakmaya kadar e, çeşitli e, derslerimiz var. Ayrıca şu an beta e, çalışmasında olan bir sosyal ortamımız var. Aynı ders grubunda olan öğrencileri beraber e, birbirlerini motive etmek için aynı e, beraber e, ders aldırıp bunları bir sosyal ortamda paylaşmalarını sağlıyoruz. Bunun için ayda otuz dokuz lira ücretimiz var. Rakibimiz spor merkezleri. Yıllık spor merkezi pazarı yüz milyar dolar kadar. Ee, spor salonlarından ama farkımız ne dersek, e, şey otuz üçe tabii ki her yerden katılım sağlayabiliyorsunuz. İçeride yüz, en iyi hocalardan yüzlerce ders var. Kişiye özel programlar var. Aletsiz ya da basit ekipmanla yapabiliyorsunuz ve sosyal potansiyelin yüksek olduğunu düşünüyoruz online tarafın. Müşterilerimiz bizi seviyor. Hani burada birkaç yorumu aldık koyduk. Şimdi tek tek okumayayım. Ee, süremiz kısıtlı olduğu için. Ama müşterilerden olumlu geri bildirimler alıyoruz. Ee, bu sayede şu an bin altmış üç üyeye kadar ulaştık. üç yüz elli beş tanesi ücretli, iki tane de kurumsal firma var. Ee, kurumsal firmaların da çalışanları evden veya uzaktan çalıştıkları için kurumsal firmalar çalışanlarına spor hediye etmek istiyorlar. O yüzden birbiriyle şu an bizim sunduğumuzda onların ihtiyaçları örtüştüğü için burada da bir yakın dönemde büyüme bekliyoruz. Önümüzdeki dönem planlarında bir akademi kurmak istiyoruz. Çünkü bu iş içerik işi. Daha fazla içerik, daha kaliteli içerik ve kendi eğitmenlerimizi yetiştirmek istiyoruz bu daha kaliteli içeriği sunmak için. Sosyal katman ve kişiselleştirme tarafını e, güçlendirmek ve yeni bir uygulama yazarak bunların hepsini içine alan e, bir deneyim sunmak istiyoruz. Ve Kasım iki bin yirmi itibariyle de global pazarlara açılma planımızı yaptık. Şu an e, dört tane kurucumuz var. Ben Çağlar Uzunali C E O'yum. Ercan Tepe hocamız, hocaların e, başında master eğitmenimiz. Yine Can Turanlı ve Murat Yıldırım kurucu ortaklarımız arasında. Geliştirme ekibimiz iki kişi. altı kişilik de eğitmen ekibi. Bir kişi de bu sosyal katmanı yönetmek için bir komünite yöneticisi olarak çalışıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.